Dilim yapıştı buraya. Aney. Rümeysa aşkım oraya nasıl çıktın kız zilli? Allah Allah, ne yaptın, uçtun mu oraya kız? Bekle geleceğim yanına, bekle beni orada. Ne yapsam ki acaba ya? Aha masa var burada. Şu masadan tırmanayım bari. Dur bekle aşkım, geliyorum. Bekle beni. Geldim, bekle geliyorum. Seni kurtaracağım oradan. Ula bırak beni. Aa tuttu gene ya. Ula bıraksana gidem. Bak bu sefer de kaçamadım ya. Oğlum bırak gideceğim ya. Vallahi Allah.
Kedi kardeş. Pisi pisi sana diyorum.
Ne var la kuş beyinli?
Bizim Selami kayıp üç gündür. Gördün mü?
Kimdir bu Selami aslanım?
Ya yok mu sizin Gaffur'un kuyruğunu ısıran?
Onu elime bir geçireyim. Parça pinçik edeceğim onu he. Adamlarım her yerde onu arıyor. Söyle ona kendine dikkat etsin.
Sizin korkunuzdan göç etti galiba kuş ya.
Bize bulaşan kendini dünyanın öbür ucunda bulur zaten aslanım.
Deme öyle abi. Çocuk kaç gündür zaten pişmandı yaptıklarından.
İşine baksana aslanım, sen de mi gitmek istiyorsun dünyanın öbür ucuna?
Yok abi kalsın benimki. Yapmayın.
Gaffur, Selami, bu ne la böyle ışıl ışıl? Ulan bu sahip evi iyice diskoya çevirdi ha. Oynamayın lan, bozacaksınız oğlum. Gözümün feri gitti bu ışıktan ya. Oynamayın oğlum, sonra sahip bana kızıyor ya. Lan defolun gidin lan evimizden.
Ay o değil de ben bugün